Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir güncelleme geldi. Gnoll mağarasında girmemiz <laughs> gerekiyor. Buraya ikinci bir ekipman envanteri geliyor. Şimdi biz bugün canlı yayında girdik. Marka basmadığım için öldüm, giremedim. Şimdi tekrar deneyeceğim. Gnoll mağarasının sonundaki boss'u kestiğimiz zaman şuradaki görevler şurada arkadaşlar, şampiyon çarlar için bir tane görev var. Ekstra ekipman sayfasını etkinleştir. Bunun eşyası Gnoll mağarasının 3. katındaki boss'undan düşüyor. Veya nesne markete girip ekstra yazdığınız zaman şöyle hemen ekstra ekipman sayfası 1999 ep verip öyle açmanız gerekiyor. Ben şimdi gideyim Gnoll mağarasının sonuna boss'u kesmeye çalışayım. Evet, geldik 3. kata. Burada slotlar anamızı ağlatıyor. Bir de uzaktan vuruyor ki şerefsiz adi. Aynen. Bak gözüme tüküreceğim, yeter artık. Hiç karanlık balığı da almamışım yanıma. Bugün yayında tam girdim kesecekken öldüm. Becerileri, itemleri takınca rahatlıyor tabii ki çar. Büyü savunması da yapabilirsiniz. Karanlık direnciniz de bol olsun. Evet. Görevimize bakalım. Oyun görevlerinden. Evet. Ha, buraya gelmiş. Ekstra ekipman sayfası diye buraya gelmiş arkadaşlar. Basıyoruz. Hop geldi. İkinci şeye. Hemen burada ne var fazlalık? Üzerimizde zırh var işte. Bunları takarız. Öldük neyse. Sıkıntı değil. Biz şöyle düşünmüştük ilk başta. Şimdi buraya zekalı itemleri falan takıp dedik ki kılıcı yakarız diye, ama aklımıza gelmeyen şeyler vardı. Mesela şöyle takalım. İtem takalım şuraya. Ne var kolye şuradan. Şunu takıverelim. Buradan bilezik falan. Böyle zekalı itemler takarız. Kılıcı yakarız. Birinci envantere geçtiğimiz gibi zekalı itemlerinden açmış oluruz dedik ama öyle olmuyor maalesef.
Envanter değiştirdiğimiz için silahımız da değişiyor. Silahımız sönmüş oluyor. Artı silah fişiniz takılıyken eğer ikinci envanterinizde silah fişiniz, silahınız yoksa ikinci envantere geçmiyor. Bu sadece kurtların işine yaradı. Şöyle işine yaradı. Zekalı itemlere takarlar. Kırmızı kurt ruhunu açıp devam ederler. Onların işine gelir. Ama bizim işimize gelmez. Şamanlar için artı zekalı itemler takıp artı alıp devam edebilir. O şekilde de yapabilir. Yani şaman ve kurtların işine geldi. Bizim işimize gelmedi maalesef.